Hissemize arkadaşlar format bakıyoruz. <clears throat> Pardon, özür dilerim. Evet, format zaten daha önce bakmıştık bu hisseye. Yakın zamanda baktığımız hisselerden biriydi. Format'te. Evet. Demek ki hakem maçı erken bitirdim deyip tekrar futbolcuları çağırmış. Antep Kasımpaşa maçında. Enteresan. İstanbul'da mı oluyor acaba Gaziantep'te mi oluyor? Maçın hangi statta? Akşam herhalde Antep'te ne baklava mı yiyorlar? Kebap mı yiyorlar? Kebabı çok yedirmiş olabilirler arkadaşlar. Evet, rica ederiz efendim. Şimdi kimmiş malın sahibi? İş yatırım, vakıf garanti, ak yatırım şeklinde devam ediyor bu bölge. Yabancı nerede? bir on dokuz. Burada sıfır doksan yedi Philip Capital, Citibank'ı gördük. Geçelim. bin beş yüz, bir milyon beş yüz otuz beş bin civarında bir para girişi var. Hissenin fiyatı şu anda Formet'te bir yirmi altı arkadaşlar. Geçen yıl yüzde elli üç oranda prim yapmış. Bu yıl yüzde kırk dokuz oranda prim kaybı var. Prim kaybı var. Bakın. Bankof topluyor hisseyi. Info topluyor. A bir Capital, Philip Capital. Bunlar topluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu tarafta satışlarda çok bir şey yok. Hisse toplanması güzel. Check-up'ı harika. Gördüğüm kadarıyla. Ee, Ağustos ve Eylül'de güzel prim yapmış. Ekim'de prim yapmamış. Kasım'da da yüzde üç düşmüş. Allah Allah. Çok güzel alım yerlerinde. Ee, primlenmemiş bir hisse. Bakın yani başlığımızı koyduk ama en azından yalancı çıkmıyoruz gördüğünüz gibi. Ee, peki devam edelim. P D'si bir otuz beş, F K'sı otuz sekiz doksan dokuz. P D ve F K da uygun. Halka açıklığı yüzde seksen dokuz on beş. Son çeyrek bilançosunda da iki milyon dokuz yüz bin civarında kar elde etmiş arkadaşlar. Evet. Eğer son bir ayda e, endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu an bir otuz sekizdi. Son iki ayda hareket etmiş olsaydı arkadaşlar bir yirmi beşti. Zaten birbirine yakın şu anda. Son bir aya göre primini yapmamış hisse. Şimdi Formet'e zaten daha önce de bakmıştık. bir yirmi bölgesi kuvvetli destek demiştik. Zaten iki gün önce nereye gelmiş demiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Buradan tekrardan dönmüş. Ya ne kadar nizami çalışmış grafiğimiz. En kötü ihtimal bir yirminin altına kayacak olursa altta bir on dört var demişiz arkadaşlar. Onun altında bir sıfır sekiz. Yani biz ihtimalleri koymuşuz buraya destek noktasında. Ama bir yirmiyi kırmamış. Check-up'ını beğendik. Toplamaları güzel. Bu hisseden biz artık Formet'ten ne bekleriz? Arkadaşlar atak bekleriz. Ben az önce birkaç hisseyle ilgili kurmuş olduğum bir cümle vardı. O cümlenin bir tanesini de format için kuracağım arkadaşlar.
Bu hisse zannediyorum, zannediyorum bakın uzun süredir Mayıs ayından bu yana bu bölgede hareketi böyle sürdürüyor. Böyle yatırımcısının sabrını sınıyor diyelim. Asıl hareket arkadaşlar şurada bir kırk ikinin üzerine çıktıktan sonra görecek. Yani bir kişi gelse bana dese ki hocam formeti ben buradan alır mıyım? Alabilir miyim? Alsam bana bir şey der misiniz dese ben bir şey demem. Alma demem yani. Neden? Çünkü her şey uygun arkadaşlar. Yani ortada bir tek helva yapması kalmış. Onda biraz zamana ihtiyacı var. Belki üç, belki üç, beş, beş vakte kadar. Neyse artık bu. Fakat şunu söyleyebiliriz en azından. Ee, buradan itibaren arkadaşlar bir atak yapabilir yani. Ha, ben bir yirmi stop olacak şey kaydıyla bir yirmi altı şu an hissenin fiyatı. bir yirmi stop olmak kaydıyla arkadaşlar bir kırk ikinin üzerine kadar gideceğini ve eğer bu bölgeyi kıracaksa kıracaksa arkadaşlar, yani kırarsa ki ben kıracağını düşünüyorum bu defa. Umarım yanılmam. Asıl hareketin o zaman başlayacağını düşünüyorum. Evet. Evet, daha ne söyleyeyim. Peki, formetle ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.